Protestolar siyasetçilerin aslında memleket hizmeti kararlılığının yol azığıdır. O bir cihetten siz nasıl protesto edersiniz kızgınlığını tetiklemez bizde. Yani biz nasıl protesto ederiz falan demeyiz. Protesto demokrasinin aslında kendisi içerisinde her siyasetçinin karşılaşabileceği bir şeydir. Meral Akşener siyasi hayatı çok uzun geçmişi bu tür protestoları görmek, şahit olmak falan cihetiyle kendisi için hani bu hizmetine talip olduğu milletin psikolojisini görmek açısından bir kıymettir o kadar. Yani biz bunu çok mübalağalı bulmayız. Ama esas burada problemimiz şudur Ezgi Hanım. Biz bir protestoda protesto edilen taraf olmaktan çok bizi protesto edenlerin psikolojisini, bizi protesto edenlerin aslında
Motivasyonunu.
taşımak zorunda oldukları halde taşıyamadıkları asaleti sorgulamak zorundayız. O Sivas'taki görüntü mesela, ben onu konuştum birkaç sefer. Gördüğüm kadarıyla bu bir cemaat mensubu. Yani zannediyorum bir tasavvuf ekolüne bağlı. Tasavvuf bu topraklardaki 1000 yıllık varlığımızda hep şuna nezaret etmiş. Tasavvuf büyükleri, yani Hacı Bektaş Veli gibi, Hacı Bayram Veli gibi, Ahmet Yesevi gibi, yani büyük mutasavvıflar aslında büyük toplumsal iddialarımızın huzurunu temin etmek için insan yontma sanatı gibidir tasavvuf. İnsan yontar. Ben bu arkadaşın yontulamamışlığına çok bozuldum. Yani bu arkadaşlar, bunlar şimdi anladığım kadarıyla derviş. Türk yurdunda dervişlik güven demektir, nezaket, zarafet demektir, merhamet demektir, tebessüm demektir, efendim âli cenaplık demektir. Normalde böyle olmalıdır. Yani dervişleri bu kadar bozulmuş bir yurt, bozulma emaresi gösteriyor demektir. Tepki koyabilirsiniz, kızabilirsiniz ama bir derviş kabalık edemez. Bir derviş böyle yoz yobaz tepkiler gösteremez. Bir derviş efendim kinle, garezle konuşamaz. Onunla dervişler bozulmuşsa bir emaresi şudur. Toplumda en çok güvenilmesi gereken mekanizma aşınmış demektir. Yani din ve dindarlık hürmet alanının içinde çıkmak üzere demektir. Çıktı demektir. Yani normal şartlarda insanlar itimat ederler. Bu bazı anketlerde, bazı sorularda görüyoruz bunun tehlikeli sonuçlarını. Efendim eskilerde en çok güvenilenler arasında mesela mahalle imamlar, din adamları falan geliyorum. Şimdi o azalmış. Bak, bu bir sosyolojik olarak bunun üzerine gitmemiz lazım. Şimdi ben Sivas'taki o tepkiyi ya da benzer tepkileri hep şöyle algılıyorum. Hizmetine talip olduğumuz milletin psikolojisi. Hizmetine talip olduğumuz milletin içindeki bu aidiyet gruplarının ne kadar ruh sağlığı yerinde, ne kadar kalbi yerinde, ne kadar dili yerinde, ne kadar milletin asaletiyle mütenasip durumdalar. Bunlara bakıyorum. Kopma var. Yani nobranlaşma sadece siyasette değil, siyaset kendisi gibi aidiyet gruplarını da kabalaştırmış. Yani normal şartlarda ya Allah Allah adamlardır bunlar. Benimki seninki telaşına hiç girmez dervişler. Dervişler her şey sizin insanlarıdır. Güvenilir, onlara itimat edilir, onlar zariftir, onlar merhametlidir. Hiç kimseye güvenilmezse sadece onlara güvenilir. Hiç kimseden ümit kalmazsa sadece onlardan ümit kalır. Aslında onu temsil etmeleri lazım. Nerede?
Şimdi bakın, üsluba bakın, şu kızgınlığa bakın, şu kine gareze bakın, şu iftiraya bakın, şu dile bakın. Bu bozulma siyasetçinin dert etmesi gereken şeydir. Esas bozulma budur. Yani efendim Genel Başkanımız bizim protesto edilmişliğine değil burada. Buralara kadar sirayet eden bu kabalığa sebep olan şeyi düzeltmek sorumluluğunu çıkarır buradan. Meral Akşener bir parti genel başkanı olarak protesto edilmekten çok bu tür protestolarda toplumsal sosyolojinin bu kadar kinle, garezle kutuplaşmaya dönmesini dert eder. O yüzden İYİ Parti protesto edilmek, işte bir yerde aleyhimize bir takım açıklamaların yapılmış olması bizim için böyle mütekabiliyet, biz de size yaparız falan gibi bir cinnet tarafını, biz cinnet tarafını temsil ettirmiyor bize.
İktidar tarafından yapılan yorumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle, bu Tayyip Bey'in daha önce ben hatırlattım. Mesela Rize'de Genel Başkanımız gittiğinde hanımefendi, gelin hanım bunlar daha iyi günleriniz, daha durun falan gibi bir açıklaması oldu. Çok böyle sükût hayale uğratır bir açıklamadır. Ben o zaman Tayyip Bey'e hatırlattım. Dedim ki Tayyip Bey'e birisi söylesin ki kendisi 2002 yılında Rize'ye giremedi kendisi. O zaman Rize Mesut Yılmaz'a sadakat gösteriyordu. Kendisi Rize'ye giremedi. 1,5 saat. O zaman Cengiz İnşaat'ın sadakati Mesut Yılmaz'aydı. Tayyip Bey Dedeman Otel'in olduğu yerden Rize meydana 1,5 saatte gitti. Cengiz İnşaat o zaman Mesut Yılmaz lehine, Tayyip Erdoğan aleyhine şeyleri, kamyonları dizmişti falan. O merkezde konuşturmadılar. Bunu şunun için hatırlattım. Siyasetçinin vazifesi, ben kabalık gördüm, size kabalık görmeyeceğiniz bir ülke kuracağım. Ben merhametsizlik gördüm, size asla merhametsizlik yaşatmayacağım. Ben hukuksuzluk gördüm, siz hukuksuzluk yaşamayacaksınız. Siyasetçi itibarlı yapan şey budur. Tayyip Bey mevzuyu galiba şöyle anlamaya başladı. Ben yaşadığım her şeyi size de yaşatacağım. Yani ona döndü. Yoksa o Rize'de karşılaştığımız hadise karşısında Tayyip Bey'in şöyle demesini beklerdim ben. Ben de 2002 yılında kendi memleketime siyasi sadakat arzusunun sebep olduğu kabalık yüzünden girememiştim. Dolayısıyla böyle bir şeyi saygısızlık sayıyorum. Yani rakibimizdir İYİ Parti. Efendim Meral Akşener benim rakibimdir diyebilirdi. Ama ben böyle bir şeyi makul görmem demesi gereken tarafı temsil ediyordu Tayyip Bey. Onu demek yerine gelin hanım bunlar daha iyi günleriniz, daha durun başınıza neler gelecek demek bu tür organizasyonlarda bu tür hevesi olanlara imkan vermek demektir.
Tetiklemiş midir sizce?
Oradan cesaret bulur. Ha, Tayyip Bey daha başınıza neler gelecek deyince herkes bu başa geleceği talimat gibi algılamış olabilir. O yüzden sorumlu siyaset, Genel Başkanımız dahil herkesin vazifesi şudur. Bizim başımıza gelen hiçbir şey bizden sonra kimsenin başına gelmez. Siyasi iddianın ahlakın merkezinde olması gereken şey budur. Siyasetçiler o yüzden iktidara çağrılır. Yani siyasetçilerin kendi hikayeleri onlara şöyle bir imkan açar. Sizi gördük biz millet mücadelesinde. Sizin karşı karşıya olduğunuz problemleri sizin milletiniz için avantaja dönüştürmeniz gerektiğine inanıyoruz. Dolayısıyla sizi iş başına getiriyoruz. Siz yaşadıklarınızı bize yaşatmayın. Tayyip Bey'e aslında şu denmiş oldu. Sen şiir okudun diye içeriye girdin. İnsanlar fikirlerinden dolayı içeri girmesinler.
Sen zenci muamelesi gördün sistem içerisinde, başkalarına böyle muamele etme. Sen merhametsizlik gördün, hukuksuzluk gördün, gadre uğradın. Sen gadre uğrananların ülkesini değiştir ve insanlar haktan hukuktan emin olsunlar. Yani başına gelenler milletin başına gelmesin organizasyonu kur. O yüzden itibar edildi. O yüzden imkan verildi. Şimdi olmuyorsa, şimdi Meral Akşener'in de bundan sonra iktidara gelecek her partinin de vazifesi şudur. Ya sen gördüklerini, demokrasi problemi gördün mü? Gördün. Bir parti içi mücadelede istiskale uğradın mı? Uğradın. Dolayısıyla sen yapma. Efendim sen memlekette iftiraya uğradın mı? İftira atılmayacak bir ülke kur bize. Sen aleyhine, izzetine, iffetine, ırzına leke sürülmeye çalışılan insan mısın? İnsanların ırzına, iffetine, şahsiyetine leke sürülmeyecek bir ülke kur bize. Bu davetin arkasındaki siyasi sorumluluk budur. O yüzden biz bu protestolardan falan çok etkilenmeyiz. Bunlar normaldir, protesto edilir. Biz mukabele ederiz. Ama kızgınlığa gerek yok. Biz kızan taraf değiliz. Anlamaya çalışan, buna sebep olan sosyolojiyi sükunete dönüştürmeye çalışan tarafız. Yani Türk yurdu şöyle olabilmelidir. Herkesin asaletine, Türk milletinin asaletine uygun yerinde protesto da olacaktır. Efendim tepki de konulacaktır. Bunları engellemeye çalışmayalım. Ama bize ait bir asalet olsun desinler ki bu Türklerin protestosu da çok zarif. Bu Türklerin kavgası da çok zarif, asaletli. Bunlar kavgayı bile asaletli yapıyorlar dedirtmek lazım. Şimdi siyasetiniz asaletli değil, nezaketli değil. Efendim siyasetinizin dili merhametli değil, anlayışlı değil. Demokrasi kabulünüz sizin lehinize olunca insanlara imkan verip aleyhinize olunca onlara hainlikle itham etmeye dönmüşse Türkiye'deki bu siyasi bozulmayı çok normal karşılayacaksınız. Ben iktidarın buna sebep olan psikolojisinin şundan kaynaklandığına inanıyorum. Kendilerini devlet zannediyorlar. Kendilerini siyasi meşruiyetin kaynağı zannediyorlar. Kendilerini devlet zannettikleri için her itiraz edene de hain diyorlar. Yani bu AK Parti'nin şu anda psikolojisi kendini devlet zannetme hastalığıdır. Kendini devlet zannedersen her itiraz edeni de hain gibi görürsün. Kendini, hizmetini sana oy veren insanların oy vermeyenlerle eşit olduğu bir sorumluluk alanında hizmetin merkezine koyarsan o zaman itiraz edenleri anlamaya çalışırsın. İktidara zaman zaman derler ki efendim bu muhalefet de hiçbir şeyi beğenmiyor. Haklı bir eleştiridir bu. Biz öyle bir muhalefet temsil etmiyoruz. İktidar doğru yapınca doğru da deriz. Hiç kompleks etmeyiz. Ama iktidar da şunu düşünmelidir. Efendim bu muhalefetin her söylediği yanlış. Ha, bir kere biz iktidarı şöyle görmeyeceğiz mi? Bu hatırlatmayı çok kıymetli buluyoruz. Muhalefetin bize hatırlattığı şeyi unuttuk. Milletimiz bizi bağışlasın. Gerçekten bu iktidar körlüğüne sebep olur bir şeydir. İktidar körlüğe sebep olur. Bazen insan meslek körlüğü gibidir. Görmez. Muhalefetin hatırlattığı şeyi kıymetli buluyoruz. Özür dileriz milletimizden, düzeltiyoruz. Bir de böyle görelim.
Muhalefetin doğası da bu zaten.
Bir de böyle görelim yani. Biz de şimdi muhalefet olarak biz gerçekten iktidarın hatırlattığı şeyi kıymetli buluruz. Köprüler güzel, pahalı diyoruz. Hastaneler güzel, çok büyük bir ekonomik yük diyoruz. Yollar güzel, bu kadar ekonomik yükü, kamu özel işbirliği adı altında yapılan bu kadar ekonomik yükü bu ekonomi kaldırmaz diyoruz. Yol güzel, pahalı, köprü güzel, çok çok pahalı geçiyoruz, maliyeti pahalı falan diyoruz. Yani iyiye iyi diyoruz, İyi olup milletin beğendiklerini devam ettireceğiz. Kötü olanları yapmayacağız. Pahalı olanları ucuz yapacağız. Hepsi bu. Bu kavga etmeye çalıştıkları şeyin altı, üstü, önü, arkası bu kadar. Bundan ibaret. O yüzden iktidarı da bu tip işlerde, bu protestolar dahil sorumluluk makamında olan taraf olarak davet ediyoruz ki efendim biz söyleyince bizim söylediklerimizin kötü olduğunu, iktidarı karalama duygusu taşıdığımız için söylediğimizi zannediyorsanız buyurun beraber gezelim. Beraber gezelim. Dinleyelim. Yani biz milletin hizmetkarları değil miyiz?
Hı hı.
Çıkalım milletimizin karşısına. Kol kola gezelim. Millet bizi beraber görsün. Dinleyin vatandaşlarınızı. Size bizi yönetin diye oy veren vatandaşlarınızın dertlerini dinleyin. Biz söyleyince muhalefet duygusundan söylüyoruz zannediyorsunuz. Gelin kendiniz dinleyin. Genel Başkanımızın yaptığı çok kıymetli bir şey var.
Hı hı.
Meclis kürsüsüne dezavantajlı grupları çıkarıyor. Bunun sebebi şudur.
Evet.
Biz söyleyince hep bu muhalefet her şeyi kötü gösteriyor deniyor.
Deniyor.
Genel Başkanımız da karar verdi ki madem biz söyleyince alınganlık ediyorsunuz, sözün sahibinden dinleyin dertleri. Biz onları çıkaralım, onlardan dinleyin. Bu çok kıymetli bir mukabeledir. Şimdi milletin derdiyle iktidarı karşı karşıya bıraktı. Çözersen sen çözersin, çözemezsen biz çözeriz kadrosunu temsil ediyoruz biz. O yüzden protestolar dahil bu yaşadığımız her şey bizim sorumluluklarımızı bileyliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bunlardan yılmayız. Genel Başkanımız böyle şeylerden yılmaz, biz de yılmayız. Bizim problemimiz değil bu. Bunların hepsi hizmetine talip olduğumuz milletin psikolojisini, hissiyatını, derdini, toplumsal huzurunu ya da huzursuzluğunu temsil ediyor. Ona bakıyoruz. Toplumsal bir MR çekmek gibidir bu görüntüler.
Hı hı.
Böyle bakıyoruz.
Hı hı.